Rahat bir oturuşa gel. Sağ elinin baş parmağıyla sağ burun deliğini kapatarak 4'e kadar nefes alacağız. Yüzük parmağıyla sol burun deliğini kapatarak 8'e kadar nefes vereceğiz. Sağ burun deliğinden 4'e kadar nefesi alıp sol burun deliğinden 8'e kadar nefesi vererek tekrarlayacağımız bir pranayama çalışması yapacağız. Hazırsan başlıyoruz. Baş parmağınla sağ burun deliğini kapat. Al nefes sol 1, 2, 3, 4. Ver sağ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağ 1, 2, 3, 4. Ver sol 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu nefes çalışmasını günde 2-3 kez tekrar etmeye çalış. Pranayama nefes egzersizleriyle yaşam enerjin yükseldikçe günlük hayatındaki enerjinin de yükseldiğini fark edeceksin. Aynı zamanda vücudun stresten daha kolay uzaklaşmaya başlayacak. Unutma, ne kadar çok tekrar, o kadar kolay stresten arınma demek.